Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinde heyecan yüksek bir bölümü geride bıraktık ve önümüzdeki bölümlerde adeta bu bölümü geride bırakacak bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki önümüzdeki bölümde Ömer dizisinde neler yaşanacak biliyorsunuz arkadaşlar. Ömer'in babası Ömer'i Gamze'nin yardımıyla içki masasında buluyor. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere arkadaşlar artık önümüzdeki bölümlerde Ömer'i zor bir süreç bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve sevdiklerinin yardımıyla da bu zor süreci aşacağını düşünüyorum. Ama önümüzdeki bölümde babası tarafından çok sert bir şekilde uyarılacaktır arkadaşlar. Ama Ömer bu huyunla kaldığı yerden devam edecektir. Biliyorsunuz Gamze gelmiyor diye içiyordu önceleri, şimdi ise Gamze geldi. Peki neden içiyor? Çünkü arkadaşlar alıştı artık, bağımlı oldu diyebiliriz. Önümüzdeki bölümlerde bu huyundan vazgeçirmek için ellerinden geleni yapacaklar. Gamze olsun, abisi olsun, babası olsun ama bir şekilde arkadaşlar buradan kopamayacaktır. Ama önümüzdeki bölümlerde Ömer'i zor bir süreç beklediğini buradan belirtmek istiyorum. Kimler Ömer bu tavrından, bu huyundan vazgeçsin, bu huyuna son versin istiyor. Videoyu benim sayımızı gösterebiliriz. Ömer dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.